Yakışmış mı? Güzel oldu. Bu kaçan uykularımızı geri getirecek bir uygulama olsa keşke ya.
Keşke.
Tuğçe, ben sana bir şey soracağım. Ama bana kızmayacaksın. Söz ver.
Tamam sor.
Söz mü?
E tamam söz, hadi sor.
Senin bu Oğuz'a karşı hislerinde bir kırılma mı var?
Ay, ya teyze sen de mi ya?
Ama söz verdin, kızmayacaktın.
Ya tamam kızmıyorum. Ya bence biz sadece arkadaşız ama sizce artık ne oluyor bilmiyorum.
Bu ne?
Ay, babam ya bırak, bazen böyle oluyor, boş ver.
Allah yardımcınız olsun. Gel hadi bahçeye çıkalım, bir temiz hava alırız. Herhalde Oğuz da bahçeye kaçtı, gel.
Selam.
Evin ortasında yol inşaatı var gibi sanki ya.
Biz de kaçtık.
Oluyor öyle arada yattığı yerle ilgili.
Ben size bir sallama çay yapıp geleyim.
Hayırdır, rüyanda bir şey falan mı gördün sen?
Yo ben hiç uyumadım.
Bana kızgın mısın sen?
Niye kızgın olayım ki sana?
Ne bileyim, Nedim abi Kore'de sevgilim varmış, abin söyledi dediğinden beri böylesin yani, anlayamadım.
O ne demek şimdi? Yani senin Kore'de bir ilişkin olamaz mı? Yani ben niye bunu kendime dert edineyim ki?
Aklıma başka bir şey gelmedi. Yani ayrıca bunu söylerken bile bir gerginlik var üstünde. Normal söylemiyorsun. Niye?
Hakikaten abin öyle demiş olabilir mi? Yani demedim derken bana inkar ediyormuş gibi geldi de o yüzden soruyorum.
Horlama mı kesildi?
Ya boş ver onu, dönmüştür o. Dönünce onun horlaması kesiliyor. Sen benim soruma cevap ver. Abin babama Oğuz'un Kore'de sevgilisi var demiş midir?
Demiş olabilir.
Vay be! Sevgililer mevgililer konuşuluyor. Ha? Hesap filan soruluyor. Ne güzel. Beni niye es geçiyorsunuz kızım siz? Ne oluyor? Böyle baş başa oturmak falan nedir ya?
Hadi çık yukarı, hadi geç odana.
Ne?
Ya hadi çık yukarı çabuk geç odana. Hadi.
Baba.
Hadi kalk hadi. Hadi.
Baba.
Enişte ne yapıyorsun ya?
Bir şey olmuyor. Tuğçe'yi odasına gönderiyorum hadi.
Ama bıraksana kızı.
Hayır bırakmıyorum efendim hadi.
İyi geceler.
İyi geceler. Şaka mı bu?
Değil.
Şaka.
Maalesef biliyor musun? Abi neler çekti beni alırken.